Bütün dünyaya küskündüm. Dün akşam pek bunalmıştım. Nihayet bir zaman kırlarda gezmiş, köyde kalmıştım. Şehirden kaçmak isterken sular zaten kararmıştı. Pek ıssız bir karanlık sonradan vadiyi sarmıştı. Işık yok, yolcu yok, ses yok, bütün hilkat kesilmiş lal. Bu istiğrakı tek bir levha olsun etmiyor ihlal. Muhitin hali, insaniyetin timsalidir sandım. Dönüp maziye tırmandım. Ne hicranlar, neler andım. Taşarken haşrolup beynimden artık bir müselsel yat. Zalamın sinesinden fışkıran memdut bir feryat. O müstağrak, o durgun vecdi nagah öyle coşturdu ki vadiden bütün yer yer eninler çağlayıp durdu. Ne muhrik nameler, ya Rab, ne mevca mecdemlerdi. Ağaçlar, taşlar ürpermişti, güya sur-i mahşerdi.
İsmi Sübhan bir var, bahçelerde yurdum var. Bin derdin mi var, garip garip ötme bülbül, ötme bülbül, ötme bülbül, derdi derde katma bülbül. Benim derdim bana yeter, bir derte sen katma bülbül.
Eşin var, aşiyanın var, baharın var ki beklerdin. Kıyametler koparmak neydi? Ey bülbül, nedir derdin? O zümrüt tahta kondun, bir semavi saltanat kurdun. Cihanın yurdu çiğnense, çiğnenmez senin yurdun. Bugün bir yemyeşil vadi, yarın bir kıpkızıl gülşen. Gezersin hanumanın şen, için şen, kainatın şen. Hazansız bir zemin isterse şayet, ruhi serbazın, ufuklar, budi mutlaklar bütün mahkum pervazın. Değil bir kayda, sığmazsın kanatlandın mı ebada. Hayatın en muhayyel gayedir ahrara dünyada. Neden öyleyse matemlerle eyyamın perişandır? Niçin bir damlacık göğsünde bir umman hürüşandır? Hayır, matem senin değil, matem benim hakkım. Asırlar var ki aydınlık nedir hiç bilmez afakım.
Bilirim aşıksın güle, gülün halinden kim bile. Bahçedeki gonca güle dolaşıp söz atma bülbül. Ötme bülbül, ötme bülbül, derdi derde katma bülbül. Benim derdim bana yeter, bir derte sen katma bülbül.
Teselliden nasibim yok, hazan ağlar baharımda. Bugün bir hanumansız serseriyim öz diyarımda. Ne hüsrandır ki şarkın ben vefasız, kansız evladı. Serapa, garba çiğnettim de çıktım hak ecdadı. Hayalimden geçerken şimdi fikrim hercümerc oldu.
Selahaddin Eyyubilerin, fatihlerin yurdu. Ne zillettir ki nakus inlesin beyninde Osman'ın. Ezan sussun, fezalardan silinsin yad-ı Mevla'nın. Ne hicrandır ki en şevketli bir mazi serap olsun. O kudretler, o satvetler harap olsun, türab olsun. Çökük bir kubbe kalsın mabedinden Yıldırım Han'ın. Şenaatlerle çiğnensin muazzam kabri Orhan'ın. Ne haybettir ki vahdetgahı dinin devrilip taş taş. Sürünsün şimdi milyonlarca mevasız kalan dindaş. Yıkılmış hanumanlar yerde işkenceyle kıvransın. Serilmiş gövdeler binlerce, yüz binlerce doğransın. Dolaşsın sonra İslam'ın haremgahında namahrem. Benim hakkım, sus ey bülbül, senin hakkın değil matem.